Merhaba sevgili izleyiciler.
Misafirlik 3 gün olur, artık gitsin diyorum.
Bu konuyu burada konuşmak doğru değil.
Hoşlanmıyorum, gitsin diyorum, anlamıyor musun?
Demek ki bir misafirleri var. Misafir nerede acaba? Ve o misafir kim? Aa, bakın bakın. Pembe bir karaltı. Bir dakika. Mommy Long Legs değil mi bu?
Mommy Long bizimle birlikte kaç gündür. Ama ben o kadar sevmediğim halde onun için katlanıyorum.
Angela, senin Mommy Long'la aran nasıl?
Beni çok seviyor. Bütün gün peşimden koşturuyor. Ay, Mommy Long çağırıyor, gitmem lazım.
O da ne? Parmaklıklar inmeye başladı. Aa, şimdi de Tom'u gardırob'a hapsetti. İnanmıyorum, ona da parmaklık indirdi. Bir dakika, biz de onu parmaklıklar arkasına kapatalım. Böylece Angela ve Tom'u rahat rahat kurtarırız. Al sana. Ya işte sen de böyle olursun.